Comic Adam'dan herkese selamlar. Yılın son çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Aralık ayını fena olmayan bir sayı ve çeşitlilikte kapatıyoruz diyebilirim. Dilerseniz hemen listemize başlayalım. Comicler. Arka Bahçe'den Daredevil Cilt 6 Lady Bullseye. Marmara Çizgi'den Rick and Morty sayı 41, sayı 42, sayı 43, sayı 44. Barbar Conan'ın Vahşi Kılıcı cilt 29 ve Barbar Conan'ın Vahşi Kılıcı cilt 30. Prestige'den My Little Pony Rainbow Dash ve My Little Pony Rarity. İthaki'den Karga, Epsilon'dan Gotham Lisesi. Yerliler. Kara Karga'dan Psikoloji Karikatürleri, Ankara Palası Merdivenleri, Operanın Hayaleti. Komik Şeyler'den Otis Abi Manga Serisi Cilt 3 ve Kaya. Avrupa Bağımsızlar. Flanör'den Hayalleriyle Öldüler, Caligari, Kara Karga'dan Sokrates ve Sırtlan'dan Küçük Prens Uyarlama. Amerikan Bağımsızlar. Epsilon'dan Natalie, Yakın Dostlar ve Ekşi Üzümlerle, Dex'ten Damızlık Kızın Öyküsü Uyarlama. Yılın bu son çizgi roman listesinde Karga, Hayalleriyle Öldüler, Caligari ve Küçük Prens benim alacaklar listeme girdi. Yeni yılda görüşmek üzere, hoşça kalın.